Bir şey söyleyeceğim, sizi gerçekten çok seviyorum. Yıllardır hayatımdasınız, hayatımda olmaya devam edin. Luna'mın böyle güzel bir ailesi olacağı için, böyle güzel dayıları, halaları, anneleri olacağı için çok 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 mutluyum. Seni benim yanıma gel kocacığım. Bir de böyle babası olacak.
Şu evet arkadaşlar.
Hakikaten bir dayıyı kaldırsana arkadan.
O zaman hep beraber evrensel selamımızla. Bir şey söyleyeceğim. Siz bir telefon verin, siz çok iyisiniz arkadaşlar.
Ay evet ya, gerçekten sizi çekmemiz lazım.
Abi aynı eliniz öyle kalsın derken Levent Bey zaten videodaymış.
Sizi çok seviyoruz. Hayatımızda hep var olun istiyoruz. İyi ki doğdun. Bir şey söyleyeceğim, sizi gerçekten çok seviyorum. Yıllardır hayatımdasınız, hayatımda olmaya devam edin. Luna'mın böyle güzel bir ailesi olacağı için, böyle güzel dayıları, halaları, anneleri olacağı için çok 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 mutluyum. Seni benim yanıma gel kocacığım. Bir de böyle babası olacak.
Hakikaten bir dayıyı kaldırsana arkadan.
O zaman hep beraber evrensel selamımızla. Bir şey söyleyeceğim. Siz bir telefon verin, siz çok iyisiniz arkadaşlar.
Ay evet ya, gerçekten sizi çekmemiz lazım.
Abi aynı eliniz öyle kalsın derken Levent Bey zaten videodaymış.
Sizi çok seviyoruz. Hayatımızda hep var olun istiyoruz. İyi ki doğdun.